Türkiye'de hacim bazlı işlemler neden yaygın değil? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'de hacim bazlı işlemlerin futures piyasalarında neden çok yaygın olmadığından bahsetmek istiyorum. Birçok yatırımcı futures piyasalarını duyuyor ama hacim bazlı işlemler hakkında çok fazla bilgi sahibi değil. Peki neden? İşte bunun birkaç sebebi var. Birincisi eğitim eksikliği. Türkiye'de çoğu yatırımcı genelde hisse senetleri ve döviz piyasalarına aşina. Hacim bazlı işlemler ise daha ileri düzey stratejiler gerektiriyor. Bu stratejilere hakim olabilmek için özel eğitim ve bilgi gerekiyor. Ancak maalesef Türkiye'de bu konuda yeterince eğitim veren kaynaklar çok sınırlı. Peki futures piyasası nedir? Futures piyasaları bir varlığın ya da malın gelecekte belirli bir tarihte önceden belirlenmiş bir fiyattan alınması veya satılması üzerine yapılan sözleşmelerin işlem gördüğü piyasalardır. Bu sözleşmelerde dayanak varlıklar, yani emtia, petrol, altın, gümüş gibi döviz, hisse senedi, endeksleri veya faiz oranları olabilir. Futures piyasaları yatırımcılara sadece spekülasyon yapma imkanı sunmaz. Aynı zamanda riskten korunma amacıyla da kullanılıyor. Örneğin bir buğday çiftçisi hasat zamanı fiyat düşüşlerinden korunmak için futures sözleşmesine buğdayını bugünden belirli bir fiyattan satabilir. Böylece fiyat dalgalanmalarına karşı kendini güvence altına alır. Bu piyasalar genellikle kaldıraçlı işlemler içerdiğinden yüksek kar fırsatları sunsa da risk de o derece büyüktür. Hacim bazlı işlemler ise bu piyasalarda işlem gören sözleşmelerin hangi hacimde alınıp satıldığını inceleyerek yatırımcıların yönelimlerini ve piyasa dinamiklerini anlamayı sağlar. Yani hacim verisi piyasanın gelecekteki hareketlerini tahmin etmek için önemli bir göstergedir. İkinci olarak Türkiye'deki yatırımcı alışkanlıkları da bu stratejilerin yaygın olmamasına önemli bir rol oynuyor. Çoğu yatırımcı kısa vadeli kazançlara odaklanıyor. Hacim bazlı işlemler ise biraz daha sabır gerektiren bir stratejidir. Yani yatırımcıların bu tarz stratejilere alışkın olmadığını söyleyebiliriz. Bir diğer önemli sebep de teknolojik altyapının ve araçların yaygın olmadığı. Hacim bazlı işlemler genellikle özel yazılımlar kullanarak yapılır. Örneğin ben Volvix adlı bir yazılım kullanıyorum. Volvix hacim bazlı analizlerde güçlü bir araçtır ve futures piyasalarına dair derin analizler yapmanıza olanak sağlar. Ancak bu yazılımlar Türkiye'de çok yaygın değil ve çoğu yatırımcı bu araçları nasıl kullanacağını bile bilmiyor. Ve son olarak farkındalık eksikliği var. Futures piyasalarında hacim bazlı işlemlerin potansiyeli hakkında yeterince bilgi sahibi olunmadığı için birçok yatırımcı bu stratejileri denemeye çekiniyor. Eğitim akademimizde işte tam olarak bunları detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Sadece futures piyasalarında işlem yapmayı değil, doğru yazılımları kullanmayı da öğreneceksiniz. Ve bu şekilde gerçek borsada, yani futures piyasalarında işlem yaparak finansal özgürlüğe kavuşabilirsiniz. Sen de profesyonel bir şekilde hacim bazlı işlemleri öğrenmek istiyorsan altta bulunan linki tıklayarak bizimle irtibata geç. Akademide görüşmek üzere.